Herkese kocaman selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula'yla beraberiz. Şöyle bir yat oğlum aşağı. O bu hassasiyet çok yüksek. Bayağıdır girmiyordum ondan. Hassasiyet falan ayarlamadım. Kusura bakmayın. Kaydet. Tamam. Ha, iyi.
İki kişi.
Yat oğlum aşağı. Evet, iki kill cepte. İki cepte. Şurada biri vardı, ölmüş. Lan nasıl ölmedi o? Lan, lan öldük görüyorum adamı. Dur lan bir kere de D S R'yı alayım. Yat oğlum aşağı. Lan nereden lan? Görmedim lan. Vallahi görmedim. Biraz D S R'yla takılacağım. Lan ölsene. Lan oğlum. Ölsene oğlum lan. Bir saattir yolumu gözlüyordum. Şuradan adamları buluyorsunuz. Nerede lan bunlar? Aha gördüm.
İki kişi.
Headshot. Unutmuyoruz. Vallahi yalan.
Üç kişi.
Billahi yalan.
Kasap, keskin nişancı.
Headshot gitti. Şuradan bir bakacak.
Seri katil.
Kardeşim. Yaklaştık krala. Ben geç girdim oyuna.
Seri katil.
Lan seri katil olduk lan. Lan seri katil de mi olduk lan? Lan hayır, bana sıkma. Canını yerim.
Seri katil.
Kanka.
Seri katil.
Özür dilerim. İki mermi kaldı. Ulan oğlum Scoot'la headshot attı lan adam. Bala göte vurdu. <laughs> Neyse arkadaşlar. E, ikincinin arkasına yapıştık. Şu anda.
Tamam.
Tamam diyor adam. Duyuyor mu kardeş bize? Lan karla bir şey mi?
Selamun aleyküm.
Tamam, D S R ile oynayıp eğer kill verecekse D S R ile oynarım.
Aleyküm selam.
Oo, şunun karı güzele benziyor. Yat oğlum. yirmi bir olmuş beyefendi.
İki kişi.
Beyefendi. Siz bize mi geleceksiniz? Gelirseniz. Lan vurdu lan, headshot attı. Gıcık oldum lan şu Scout'cuya.
İntikam.
Lan yat aşağı. Biraz şu sol taraftan ıı, karla vuracağım. Lan, lan önümü kapatma. Lan nasıl ölüyorum? Oğlum. Olmuyor böyle bak.
Bu maçı almalıyız.
Adam gelmiş.
Selamun aleyküm.
O kill benim hakkımdı lan. Sol doldu, sol doldu. Ulan sol doldu lan. Lan sıksanız lan. O çeytak bende olacak. Yargı dağıtırım. Çeytak çok iyi bir silah arkadaşlar.
İki kişi. Üç kişi.
Tavsiye ederim.
Keskin nişancı.
Başaramadık abi. <laughs> Neyi başaramadın lan? Sen git. Sen git.
İki kişi. İntikam.
Sen de git.
Üç kişi.
Lan. Yat oğlum.
Kasap.
Soldan mı gelmiş?
Seri katil.
Lan nasıl ölmedi? Neyse yirmi iki yirmi sekiz çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Lan oğlum bir sis atın lan. Sis atın da geçeyim dayı.
Keskin nişancı.
Öyle bir oğlum önümden de çalmazsın lan. Lan öl lan. Lan öl lan.
İki kişi.
Lan mermim bitti. Adam çoklu kıyım yaptı. D S R ile oynayayım. Onun mermisi bir tık fazla burada. Oo çete. Çete. Hadi be.
İki kişi.
Çıkıyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kimse yokmuş.
Üç kişi.
Kardeşim botsun işte ya. Bunu fazla zorlamaya gerek yok.
Kasap.
Git gel işte gel. Git gel işte gel ya. yirmi sekiz ve otuz bir. Oha oğlum adam. Adam hiç durmuyor. Oğlum şunun karnını çok beğendim.
Mermi bitti. Lan iki kişi beni gözlüyormuş. D S R ile takılacağım. D S R bugün iş yaptı ya. Lan. Gene geldi bak. Oha. Ah, bu adam gene geldi. Geri zekalı adam. Tamam, onu gördüm. O şurada. Tamam. Birader sen hayırdır? Hmm, iyi. otuz yedi, otuz yedi. Hem rakiple savaşıyorum. Vurayım onu. Topuk yedi.
İki kişi. İntikam.
Bak zıp.
Üç kişi.
Mermi bitti.
Maçı kazandın.
Maçı kazandık. Hala abone değilsen abone olup like atmayı unutma dostum.